Evet efendim, ilk seansta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kripto para uzmanı Helin Çelik bizlerle olacak. Ee, sevgili Helin günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın Perihan Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Herkesin gündeminde bu sabah tabii ki BlackRock'ın Ethereum merkezi bir borsa yatırım fonu başlatmak isteği var. Ee, tabii özellikle burada Bitcoin'in ön planda olmasını e, ve burada e, tabii ki hani başvurulan E T F, E T F'leri de konuşuyorduk fakat devreye Ethereum'da girmesiyle birlikte Ethereum'da iki bin yüz doların kendi, e, kendi iki bin yüz doların üzerine atmayı başardı diyelim. Şu an kripto paralara bakıyorum, aslında yemyeşil bir tablo var. Bitcoin tarafı da otuz altı bin doların üzerinde seyrediyor. otuz sekiz bin lira çarpmıştı malum. Peki bu haber akışıyla birlikte e, özellikle BlackRock dünyanın en büyük varlık yönetim şirketi malum. O nedenle yeni bir dönem başlıyor diyebilir miyiz kripto paralar için? Nasıl okudun, nasıl değerlendirdin bu haberi?
Açıkçası dünkü veriler, e, haber akışları biraz karmaşıktı. Dolayısıyla piyasada da oynaklık çok yüksek seviyelerdeydi. Bitcoin önce otuz sekiz bin seviyelerini test etti ve tekrar otuz altı bin seviyesine yön çevirdi. Bu noktada altcoin'lerin daha fazla hareketlendiğini biz gözlemliyoruz. Özellikle e, BlackRock, evet, e, varlık yönetim şirketleri açısından baktığımızda çok göze çarpan ve E T F, yani borsa yatırım fonu başlatmak üzere bir bildirimde bulunacağını ilan etmesi, bu çok kritik bir hamleydi, kritik bir haberdi. Çünkü neredeyse e, kritik bölgelerde bulunan varlık yatırım e, şirketlerinin biz E T F'lere hevesli olduğunu gözlemliyoruz. Sadece Bitcoin E T F'i değil, Ethereum E T F'leri de gündeme gelebilir. Burada Ethereum tekrar e, ön plana çıkabilir. Bir süredir Solana, e, Cardano ve Matic görev çalmıştı. Ethereum biraz ağır aksak ilerliyordu ama dünkü E T F haberleri ve bu E T F'lerin Ethereum'a sıçrama ihtimali Ethereum kanadında da hareketlilik yarattı. Tabii bir de e, gece saatlerinde değişen bir tablo da söz konusu. Bitcoin'den çıkan fonlar ağırlıklı olarak önce hacmen zayıf olan kripto para birimlerine aktarıldı. Daha sonra Bitcoin, U S D T ve hacmen zayıf olan kripto para birimlerinden Ethereum'a kayışlar gerçekleşti. Bu sırada X R P'den yüklü miktarda fonların çıktığını biz gözlemledik. Şu an itibariyle e, gece saatlerinden itibaren piyasayı taşıy-, taşıyan e, kripto para birimi Ethereum aslında. Diğer taraftan Powell'ın mesajı Bitcoin'i biraz daha çekimser bir kanada itmiş oldu.
Hı hı.
Aslında geçtiğimiz basın toplantısından çok da farklı konuşmadı e, panelde ama e, uzun süre faizlerin yüksek kalacağını tekrar vurgulaması, bir de bir önceki basın toplantısında ekonomik konjonktür ve İsrail-Filistin arasındaki e, çıkan savaşın getirdikleriyle beraber makro verileri anlık olarak toplantı öncesi yorumlayarak karar vereceklerini dile getirmişti. Bu panelde söyledikleri örtüştü ve İsrail-Filistin arasındaki çatışmanın bir nebze de olsa e, Buradaki yumuşaması, etkilerinin yumuşaması diyelim daha doğrusu finansal piyasalarda e, Powell'ın mesajlarının biraz daha ciddiye alınmasına sebep oldu ve ons tarafında da e, fırsat maliyetinin artması, e, dolar endeksinin güçlenmesi gibi sebeplerden dolayı Bitcoin ile birlikte geri çekilme yaşandığını gözlemliyoruz. E, ons bin dokuz yüz kırk ikiden bir miktar tepki aldı. Bitcoin'e baktığımız zaman otuz altı bin üzerinde kalması hala çok önemli gözüküyor. Burada yatırımcı davranışı açısından e, kendi iç dinamiğini fiyatlayan yatırımcı, yani kripto para piyasasının iç dinamiğine odaklanan yatırımcı e, biraz daha altcoin'lerde alacağını alma peşinde diyebiliriz. E, diğer taraftan Celsius meselesi vardı. Boğayı bitiren bir meseleydi Celsius'un iflası ve e, hani batmaz denilen bir firmanın batması aslında e, bu yükselişlerin sonuna gelmesine sebep olmuştu. Burada Celsius'taki yatırımcının kripto varlıklarını geri alma ihtimalinin tekrar gece saatlerinden itibaren mahkeme tarafından onaylanması da çok büyük etki e, yarattı diyebilirim. Çoklu bir şekilde piyasayı takip eden yatırımcı e, altcoin'ler arasında geçiş yaparak buradaki kar marjını biraz daha garanti altına almaya çalışıyor ama şu andan sonra e, kar satışlarına tabii ki de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü bir, piyasa e, doygunluk seviyesine ulaşmış vaziyette, iki, pozitif haberler fiyatlandı. Sadece burada şunu ayrı tutmam gerekebilir belki, Polygon'un pole geçişi, e, yani bu pole geçiş süreci devam ediyor ve e, kurucu üyelerinden birinin on dört Kasım'ı işaret etmesi belki orada birkaç günlük süre içerisinde bir hareketlilik yaşanmasına tekrar sebebiyet verebilir. E, Mati'ye dikkat diyerek bir parantez açarak altcoin'lerde e, yaşanan, yaşanacak olan e, oynaklığa karşı yatırımcının dikkat etmesi lazım. Çünkü stoplanan, yani e, nik olan pozisyonlara baktığımız zaman neredeyse eşit seviyede long ve short pozisyonun bir saat içerisinde e, tasfiye edildiğini gördük biz piyasadan. E, dolayısıyla piyasa yükselirken de özellikle türev tarafında bulunan yatırımcının ve short'ta bulunan yatırımcının ayrıca dikkat etmesi lazım. Şu andan itibaren de long yatırımcısının e, aynı seviyede dikkat e, merkezini koruması gerekiyor.
Yani haberin ilk aşaması fiyatlandığı için çok daha yeni e, pozisyon açacakların gaza gelmemesi lazım diyorsun. Peki bundan sonraki süreç için e, en azından Bitcoin tarafına dikkat edeceğimiz kritik seviyeler neresi olur? Biraz daha orta vade bakmak istersek peki, hani kısa vade bu haber ışığında değil, hani yılı nerede kapatırıp iki bin yirmi dört yılı için nasıl bir projeksiyon çizeriz e, kısmına geçecek olursak, yani bir yükseliş trendi yeni başlıyor diyebilir miyiz? Çok uzun süre çünkü malum yatırımcısı, yatırımcısını beklettiğini biliyoruz kripto paraların. Hatta altcoin'lerde böyle hareket ve kıpırtı çok daha yeni başlıyor diyebiliriz. Çünkü Bitcoin çok önden zaten fiyatlamasını gerçekleştirmeye başlamıştı. Peki bu yılın e, kapanışı ve iki bin yirmi dört projeksiyonu için ne dersin kripto paralar noktasında sevgili Helin?
Evet, e, bu yıl sonuna doğru kıpırdanmaya başlar her yıl sonunda olduğu gibi. E, sene başından bu yana belirgin bir yükseliş trendi var ama burada özellikle Bitcoin'in elini kısıtlayan şey faizlerin uzun süre yüksek kalacağının artık hani ne, e, kesin e, bir noktaya ulaşması ve iki bin yirmi dördün e, ilk yarısında da bir, ciddi bir politika değişikliğine gitmeyecek muhtemelen fed. Bunun fiyatlaması üzerine biraz stres yaratabilir ama orta uzun vadeye baktığımız zaman bir değer saklama aracı e, misyonunu gerçekleştirdiğini, bu yolda da devam edeceğini e, ben şahsen öngörüyorum. E, otuz sekiz bin, otuz sekiz bin beş yüz yukarıda çok kritik bir e, bant haline geldi. Burada kırılırsa kırkın üzerinde e, fiyatlama gelebilir. Ama aşağıdaki bu otuz altı bin bandının e, korunması gerekiyor. Buradan sarkarsa piyasa risklerine biraz daha fazla odaklanan ve e, kaçış eğilimi gösteren yatırımcının aksiyonunu görürüz. Burada çıkışlar artabilir ve dolayısıyla farklı enstrümanlar tercih sebebi olabilir. E, oynaklık yine yüksek olacaktır. E, ama dediğim gibi otuz sekiz bin beş yüzün üzerinde kalırsa kırklarda muhtemelen e, kapatmaya gidecektir. E, ama tabii ki fed, e, İsrail-Filistin arasındaki çatışma yeniden e, yükselecek mi ya da ekonomik bir risk, bölgesel bir risk oluşturacak mı? Burada farklı ülkeler bir blok halinde e, farklı işbirliklerine gider mi? E, ne durumda e, piyasa bizi bekler yıl sonuna doğru? Bunlar çok etkili olacak. Birkaç e, olgudan birden etkilendiği için biz burada Bitcoin'in şu andan itibaren hareketini çok fazla kestiremiyoruz. Çünkü e, her, ben her zaman şey diyorum, kademeli olarak elli, elli bine de gitse, altmış dokuz bine de gitse biz bunu hem e, temel verilerle hem makro verilerle yorumlayalım, hem teknik e, seviyelere bakalım. Çünkü çok fazla anlam ifade ediyor. E, dün gece Ethereum'a olan geçiş ve Ethereum'un döndüğü seviye dahi tesadüfi bir seviye değil. Düşüş kanalının Nisan ayında başladığı bir seviyeydi ve buraya test ederek geri döndü. Hiçbir enstrüman gördüğü seviyeyi unutmuyor. Yukarıda da aşağıda da. O yüzden e, temel ve tekniği bir arada takip edip kademeli ilerleyelim. Bizim için şimdiki e, aşamada yukarıda otuz sekiz bin otuz sekiz bin beş yüz bandı belirleyici olsun.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık verdiğin değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Ee, sevgili Helin Çelik'i de ağırladık ve detayları aldık efendim. Evet, fiyatlamalarla şimdi son noktayı koyuyoruz e, programımıza.